Uzun bir aradan sonra bu videomla tekrar sizlere merhaba diyorum arkadaşlar. Bu çalışmamda arkadaşlar bir abajurun gövdesinin rattan malzemesiyle nasıl sarıldığını anlatmaya çalışacağım. Ben iki milim bambu kullandım. on üç adet kırk santimlik bambular kestim. Bu tabi on bir olabilir, on beş olabilir. Tekli sayı tercih edin. Gövdesine göre değişiyor, abajurun gövdesine göre değişiyor bu sayı. Daha sonra uzun bir bambu çubuğu alacağım. Bu uzun olacak arkadaşlar. E, çünkü bu on üç adet kırk santimlik bambuları buraya dizdikten sonra diğer bir, iki, üçüncü sıraları da öreceğim. Bu nedenle olduğu gibi alın. Yani hiç koparmadan, kesmeden olduğu gibi ikiye katlayarak hazırlayın. Çünkü dizme işlemi bittikten sonra iki, üç, dördüncü sıra ne kadar giderse o bu uzun olan bambu çubuğuyla öreceğiz burgu sistemiyle arkadaşlar. O yüzden kesmemenizi özellikle rica ediyorum. on üç adet kestiğimiz bambu çubuklarından iki tanesini alıyoruz. Tam o katlanan kısma yerleştiriyoruz ve daha sonra burgu yapıyoruz. Yani bana olan tarafı videoda gördüğünüz gibi geriye, geride olanı da kendime doğru alıyorum ve bu şekilde basit bir burgu sistemi oluyor. Daha sonra ikinci olan, yani en baştaki değil, ikinci olanı orada bir V şekli geliyor burgu sistemi yapınca. O V olan şeklin arasından geçirip kırmadan yumuşak bir şekilde katlıyorum. E, tekrar söylüyorum arkadaşlar, baştakini asla kıvırmıyoruz. Çünkü o dizme işlemi bitince en son koyduğumuzda onu çift hale getireceğiz. Bu arada videoyu ben yavaşlattım siz daha iyi anlayın diye. Eğer istiyorsanız hızlandırabilirsiniz. Kestiğim on üç adet bambu çubuğum bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Aynı sistemde çubuğu koyuyoruz. Burgu sistemi yapıyoruz. Aradan tekrar katlıyoruz. Diğer çubuğu ekliyoruz. Yine burgu sistemi yapıp kilitliyoruz. Tekrar katlıyoruz ve böylelikle o katlanan kısmı ikinci geldiğinde çift hale gelmiş oluyor. Ve en son koyduğumuz tekrar katladığımızda ise baştaki ile beraber yine onlar çift hale gelmiş oluyor. Bu şekilde dönenceyi tamamlamış oluyoruz.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that You fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. Ah. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes, takes a thousand lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream.
Çubukları tamamladım arkadaşlar, on üç tane. Şimdi gövdeye e, sarmadan önce e, dizdiğim çubukları bir kontrol ediyorum. Elimle düzeltiyorum. Ve az önce bahsettiğim gibi birleştirirken o tek kalan bir başta bir sonda bambuları birleştirerek hemen o uzun olan kısmı burgu sistemiyle örmeye başlıyorum. Siz bunu yaparken görseli daha iyi anlayacaksınız eğer ilk defa yapıyorsanız. Bu sistemle arkadaşlar evinizde bulunan tüm objelere, bu tarz yuvarlak olan e, objeleri, hatta kareleri bile sarabilirsiniz bu sistemle. Yenileme çalışması yapabilirsiniz. Bahsettiğim uzun olan bambu çubuğum artık burgu sistemiyle ördükten sonra iki üç sıra ne kadar giderse elinizdeki bambu çubuğu. Daha sonra yenilediğim bambu çubuğuyla alttan üstten sistemiyle ben örmeye devam ettim. Ama siz istiyorsanız yine burgu şeklinde de devam edebilirsiniz. Hani örgü modelini sizler karar verebilirsiniz. Kapatmada ise arkadaşlar e, çubukları birincinin önünden ikincinin arkasına doğru atarak yaptım. Bir de şuna dikkat ettim. Objenin tamamen üzerini aşmamasına gayret ettim. Çünkü ters çevirip kullandığınızda zeminde düz bir şekil alması gerekiyor. Yani o sınırlamayı siz örerken kendiniz ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz orada kablo var. Kabloya gelince arkadaşlar geri döndüm. İki sıra kadar böyle gittim. Siz yine o şekilde ayarlarsınız. Üçüncü sırada tekrar yine aynı şekilde alttan üstten devam ettim. Yani orada küçük bir pencere bıraktım kablo rahat hareket etsin diye.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping.
Atölyemde gerçekleştirdiğim bu çalışmayı video haline getirirken arkadaşlar bayağı bir zorlandım. Çünkü inanın obje hazırlamak, video çekmekten çok daha kolay. Ama direkt mesaja attığınız o mesajlara asla kayıtsız kalmak istemedim. Aslında bir ayna videom da hazır. Onu da seslendirmesini yapmam gerekiyor. Yakında onu da göndereceğim. YouTube'dan da e, takip edersiniz, görebileceksiniz arkadaşlarım. Ben kadın dayanışmasına çok önem veriyorum. O yüzden gelen mesajlara da siz de biliyorsunuz sıklıkla cevap vermeye çalışıyorum. Sizlere destek olmaya çalışıyorum. Çünkü ben de bu şekilde başladım. Daha sonra ilerlettim. <clears throat> O sebeple birbirimize destek olalım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere diğer videomda diyorum. Hoşça kalın.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. Ah. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And